Yine ilk ben gelmişim. Nesiye bizimkileri bekleyem. Aha Icardi geliyor. Selamın aleyküm. Aleyküm selam. Aha bizim kokoşlar geliyor.
Salam.
Selam.
Jenny Nerd.
Gelmedi bilmiyoruz. Kalk yanımdan.
Hair.
Tamam kötüyü sen seçtin. Keneke sakın yapma. Gel lan buraya. Keneke dur.
Maalesef yerinde keyfim, bebeğim flow'da estim. El muslu sesini aç, bu da bir mekana en büyük jest.
Napian B Salak.
Sen kötüyü seçtin. Hadi ben yukarı çıkıyorum bay.
Ah Jenny Jeldin me.
Iveta com yanma gelsin.
Jelly Yorum Akam.
Muslera geliyor. Selamın aleyküm. Aleyküm selam.
Akam Turnaclarin, Kok Uzel.
Saula com.
Lan bir şey diyeceğim. Bu camı ne yapacağız? Bilmiyorum ama müdür ağzımıza sıçacak.
Lan bu cam hal ne?
Eyvah sıçtık biz. İki.
Part two.
Part two.